Ay çok iyiydi.
Ay, şaka mı, nasıl bir fantezi?
Çok iyi. Seni at.
Aa. <laughs> Suç. Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün yanımda Büşra var. Kız kardeşim. <laughs> Kız kardeşim. <laughs> Kardeşim kendisi. Zaten bilenler biliyor. Onunla uzun süredir video çekecektik ama bir türlü bir denk getiremedik. Sattı, ekti, bir şeyler oldu sürekli.
<laughs> Hep ben, hep ben.
Huyudur. <laughs> Huyudur. Bugün ne yapacağız? Bugün aslında birazcık böyle hem ilişkilerle ilgili sohbet edeceğiz. Hem Büşra benim biraz Instagram DM'lerimi kurcalayacak.
Aa, en sevdiğim.
Birazcık böyle mesajları okuyacak. Bakalım ne tür saçmalık. Bir tane mesajı gördüm. Ya inşallah onu görürsün.
Hangisi o?
Dehşet verici bir mesaj. Muhtemelen videonun başlığı olacak, öyle söyleyeyim. O zaman hazırsak Instagram DM'lerimle başlayalım bence videoya.
Aynen başlayalım.
Hadi bakalım telefonumu.
Ben mi okuyacağım?
Sen oku. Aynen sen oku.
Ya ikimiz de okuyalım ya da.
Hı, bir sen bir ben okuyayım ya da.
Bu ne? Şaka mı?
Ne diyor?
İstersen tanışalım mı? Antalya ben Düden Şelale. <laughs> Adam kendini şelale şey yapmış, <laughs> ilan etmiş, bravo. Buluşabiliriz de demiş sonra. Seni Düden Şelalesi'ne davet ediyor bence.
Bence şey demek istemiş. Antalya ben Düden Şelale. Yani Düden Şelalesi'nin orada oturuyorum. <laughs> Ya umarım öyledir. Umarım kendisi bir Düden Şelalesi <laughs> değildir.
<laughs> Umarım bir şelale sana mesaj atmamıştır. Bu ne üzgünlük.
Bu neye yazmış? Story. Ha.
Story'ne yazmış bunu.
Evet, bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Mesela ben bir atıyorum bir video atıyorum, tamam mı? Ya da bir fotoğraf paylaşıyorum. İşte canın mı sıkkın? <laughs> Poz veriyorum aslında sadece, anladın mı? Hani şu poz benim klasiktir, şu poz.
Şu poz.
Klasik yani, modum falan düşük olduğu için değil. <laughs> Komik bir şeydir umarım.
Merhaba, bizim restoranta kebap videosu çekelim.
<laughs> Bunu okumuştum.
Nice. <laughs>
Kebap çok severim. Bu mesaja muhtemelen dönüş yapacağım ya. Bir kebap videosu isterseniz yorum bırakın.
İnsana direğe çarptırırsın.
Bunu bir şeye mi yazmış?
Videona yazmış bunu.
Videoda direkt mi var peki? Bu senin çektiğin videom sanırım.
Bu benim çektiğim video da hayır ya, hani insanı direğe çarptırırsın diyor.
Peki benim <laughs> hiçbir şeyden anlamıyor olmam. Ha bak ne mesajları yorumlayalım mı? Yani okuyup geçmeyelim.
Evet evet, yorumlayarak gidelim.
Evet. Bu mesajı yorumlamanı çok istiyorum. <laughs> Çünkü ben hiçbir şey anlamadım. Hababam sınıfında Mahmut Hoca'nın verdiği tek ayak üzerinde durma cezası gibi. Tek ayağının üzerinde dur. Biz de filmde Hababam'ın önünde onlara gülen çocuk gibi gülelim.
Oo. <laughs> Neden?
Sıfır hayal Nasıl bir fantezi?
Hayır, bunu bir yerden okudu bence.
Hayır, ben şey demişim, video önerilerinizi bekliyorum demişim. Bu kişinin video <laughs> önerisi bu.
Aa,
<laughs> Böyle bir video çeksem nasıl olur acaba?
ne kadar saçma bir mesaj.
Çok saçma gerçekten. Bir tane daha okuyacağım. Bir tane videoma yine. Belki buraya koyabilirsem koyarım videoyu. Neden utana sıkıla yapıyorsun bu işi? Sevmediğin bir şey yapmak saçma değil mi? Benim videolarım utana sıkıla gibi mi?
Neden öyle demiş?
Gayet rahat gibi ama var mı?
Hayır, neye yazmış onu?
Şu seni yine...
Ha.
Hani orada gayet böyle şeyiz, hani enerjik, mutlu ve şeyim.
Mutlu.
Neden utana sıkıla yapıyorsun? Ya böyle çok garip teşhisler koyuyorsunuz.
Azarlamış.
Evet, hani bana çok garip teşhisler. O mesajı gördüm ama Büşra'nın okumasını istiyorum. Evet. Bu mesajı ben Büşra'nın okumasını istiyorum. İlk tepki için ve yüz ifadesine.
<laughs> Ne? <laughs> En sondakini şimdi okudum. Evet, okuyorum. Hazır mıyız?
Ay hiç hazır değilim. Bence şey izleyiciler falan da. Bu arada ben bayağı pijamaylayım ya. Bayağı pijama.
Ben de öyleyim de. Genellikle sabahları mı akşamları mı büyük tuvaletinizi yapıyorsunuz? Teşekkürler. Sonra bir daha yazmış. Büyük tuvaletinizi yaparken video <laughs> çekiyorum. Abicim neden?
<laughs> Pardon ya. Ben hayatımda böyle bir şey hiç duymadım Büşra.
Böyle bir zevk, böyle bir istek.
Gerçekten. Büyük tuvaletini yaparken video mu? Ben az...
Neden bundan zevk alıyorsun arkadaşım?
Çok korkunç değil mi?
Suratına sıçmış.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok korktum. Onu bir direkt engelleyebilir miyiz?
Çok korkunç.
Mahmut Hoca fikri daha şu an kafama yattı. Şu...
Çok güzeldin.
Abi <laughs> onu Instagram'da paylaşmıştım.
<laughs> Onu söyleyeceğim ben. <laughs> Bu çok iyi.
Hangisi?
Başka bir mesaj bu da. At gibi karısın hanımefendi. <laughs>
Ay! <laughs> At gibi karısın hanım.
Bu çok iyi.
Mesela sana böyle bu tarz, yani konuşalım biraz üzerine.
Aynen.
Mesela sana böyle birisi <laughs> mesela bu tarz bir mesaj atsa cevap verir misin?
Ben bu mesaja cevap veririm.
At gibi karısın hanımefendi.
Evet.
Ne yazardın?
Ha çok iyi ya falan derim. Normal merhabadansa
Evet. Biz bunu biz Instagram DM'lerimi okuyorum yapmıştık daha önce.
bunu söylemiştik. Daha önce evet. Koymamış mıydık acaba onu?
Koyduk. Koyduk.
Koymaz <laughs> olsaydık ama.
Şey ya, ben mesela açıkçası yani hani genelde böyle yürüme odaklı mesajlar olduğu için hani çok geri dönmüyorum. <laughs> Çok değil, hiç geri dönmüyorum. Ama böyle çok komik bir şey yazıldığı zaman gerçekten çok nadir oluyor bu. O espri kalitesi <laughs> şeyi.
Hakkını veriyorum <laughs> diyor musun Ezgi?
O zaman hani gülüyorum ya da işte cevap verebiliyorum. O yüzden daha yaratıcı ve zekice şeyler, mesajlar atmanızı bekliyoruz biz kadınlar, kızlar <laughs> olarak.
Ay, şu an bir mesaj gördüm, yarılıyorum.
Evi su basmış, ben senin <laughs> hikayelerine bakıyorum.
Evet, birisi şey yazmış, bunu okumuştum.
Bir kız.
Bir önceki mesajı ama kalpler falan var bir önceki mesajında. Yaklaşık bir hafta sonrasında da artık şu kılıfı değiştir AQ yazmış. <laughs> Ama çok haklı. O yüzden bu mesajı ya aslında cevap versem olurmuş. Vereyim hatta birazdan. Kılıfım o kadar kötü bir durumda ki.
Meşhur.
Hani şu an siz uzaktan göremiyorsunuz. Ya bunu çok seviyorum. Kafama göre de başka bir şey yani bulamadığım için almadım ama değiştirmem şart yani. Gerçekten çok doğru bir noktaya değinmiş.
Sen adamı borca sokarsın. Kalp yapmış.
Bu çok klasik olmuş.
Bu aynen bayağı klasik. Sonra bir süre sonra sana aşığım yazmış. Sonra <laughs> İkizler Burcu ama bu istikrara bak. 5 ay sonra hoşsun ama biraz boşsun yazmış sana.
Aa. <laughs> Benim en sevdiğim DM şeyleri bunlar. Çünkü asla silinmiyor.
Evet.
Atıyorum 2 ay önce bana işte seni çok seviyorum, seni takip ediyorum diyor. 2 ay sonra küfür ediyor mesela. Yani kızlardan da çok oluyor bu, sadece erkek değil. Ya da erkeklerde cevap vermezsen yapıyorlar. O kadar çok gülüyorum ki. Ya aslında böyle bunlara özel ayrı bir video yapabilirim aslında. Çok eğlenceli olur diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi Büşra'nın DM'lerini okuyoruz. Bakalım.
Ben de tabii o kadar mesaj yok da Ezgi Hanım.
Eyvah! Birisi kompozisyon yazmış. Okudun mu bunu?
Oha, onu okumadım.
Başlıyorum arkadaşlar.
Ben de okumadım bunu.
Büşra!
<laughs> Hello.
<laughs> Siz ne kadar güzel bir detaysınız öyle ya. Ben senin sizle başlayıp kirpiklerinin rastgele dizildiğine inanmıyorum.
<laughs>
<laughs> Bana böyle mesajlar gelmiyor. Sen muhteşemin kelime anlamının tam karşılığısın bence. Sen daha önce hiç... Ay. <laughs> Bir dakika kaptırdım. Sen daha önce hiç yazılmamış bir şiirin en güzel mısrası gibisin. Öyle gizlenmiş, kendine saklanmış, eşsiz. Su gibi duru... Abi her şeyi hani ne varsa yoksa yazmış. <laughs> Su gibi duru güzelliğinin karşısında dilim tutulur benim.
Rezalet.
Senin gözlerinin parlaklığı yıldızları kıskandırır birbirine <laughs> küstü. Şu an dalga geçtiğimiz için kızacaklar ama komik abi ya.
Ama bu nasıl bir mesaj? <laughs> Utanmıyor musun bana böyle bir mesaj at?
Gerçekten iki <laughs> tane fotoğraf görmüşsün, anladın mı? Bu ne aşk?
Ya kaldı ki benim profilim gizli. Beni görmemiş.
Aa, profil fotoğrafın sadece şu kadarcık.
Gizli. Evet.
İnanmıyorum. Ben bir gülüşün etrafa ışıklar saçtığını senin o tertemiz, saf, masum, güzel yüzünde gördüm. Görünmüyor şu an yüzü bu arada profil fotoğrafında. Manzara seyretmek için gidilen bir yerde bile senden güzel görsel olamaz. Allah sahininize bağışlasın.
<laughs>
<laughs> Sahininize. Sizi rahatsız ettiysem özür diliyorum.
Amin.
Bir hatam olduysa affola.
Ya.
O güzel yüzünüz bir ömür gülsün inşallah. Bak bak. Hemen yumuşamaya <laughs> başladı. Bence bu videonun en güzel mesajıydı deyip çok güzel karısınız.
Berbat.
At gibi karısınız hanımefendiden sonra.
Hanımefendi.
Merhaba, nasılsın? Erkek döversin valla.
Onu da bir insan durup dururken neden yazdı acaba?
Döver.
Tekvando şeyini falan görmüş olabilir mi?
Olabilir. <laughs> Bunu okumak istiyorum.
Ne demiş?
Lütfen. Çok güzelsin lanet olsun demiş. Sonra selam demiş. Ondan sonra sana bir fotoğraf atmış da görünmüyoruz.
Sesli konuş.
Ay görün. Ha, seni at.
Aa! Videodan fotoğrafımı yakalamış.
Yoksa bunu gerçekte mi yakala? Aa.
Hayır, villa video. İnanmıyorum.
Biri ay bu mesajını okumak istiyorum ama çok hayır.
Hayır, niye okuyorsun? Bunlar da yayında
<laughs> Hangisi iyi suçat ya.
<laughs> Suç. Öleceğim şimdi. Ah, kim geldi? Kim geldi? Senin burnunu ısırırım. Hı, tamam.
Son olarak bir mesaj daha okuyayım, sonra bitirelim.
Tamam.
Merhaba, sizden çok hoşlanıyorum. Bekarım. Birlikte güzel vakit geçirebiliriz.
Esra Erol.
WhatsApp mesaj atabilirsin. Numaram, numarasını yazmış. Görüşmek üzere.
Ya bu nasıl bir özgüven ya? Ya mesela şey, inanıyor mu gerçekten bunu yazarken benim onu WhatsApp'tan şey yapacağıma?
Evet bu. Aynen.
İnanıyor musunuz gerçekten yani?
Aslan Burcu kesin.
Ya ben bu arada aslında burçlarla ilgili falan sohbet etmek istiyordum.
Aa evet.
Hani şey yapalım mı? O da olabilir. Atıyorum deneyimlediğimiz, yani bilgimiz olan, fikrimiz olan, atıyorum işte bir Oğlak Burcu erkeği tanımıştım, şöyleydi. İkizler Burcu vardı, böyleydi.
Hmm, evet.
Bununla ilgili bir şeyler konuşabiliriz bence. Sana son bir sorum. Bu aralar çok gündemde olan ve çok sevdiğim bir laf.
Tamam. Nedir o?
Son videonun sonunu bu şekilde kapatmak istiyorum.
Ne? <laughs>
At gibi giden it gibi döner mi? <laughs> Sence?
Dönmeyenler olabiliyor.
Of Büşra. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Var.
Herkes döndü. <laughs> Kadersiz kardeşim.
Ama yani çok da <laughs> lazım değil.
Çok garip. İyi ki de yani bir şey de demek istemiyorum. Bilmiyorum ister miydin istemez miydin de.
İstemezdim.
Şu an çünkü mutlusun hani gayet. Ama hayatımda ilk kez onda gördüm. Dönmedi. Dönmedi. Oluyor öyle şeyler.
Kısmet.
Ama genellersek bence
Döner. Evet. Genellersek kesinlikle dönüyor.
dönüyor mu acaba?
Ya artık bilmiyorum. Artık çok uzağım bu konulara. Eskiden dönerdi. Şu anda dönüyorlar mı bilmiyorum.
Birazcık zaman değişti ya.
Zaman çok değişti.
Aa, biz de yaşlı teyzeler gibi. Çünkü bak lisede falan hep öyleydi değil mi? Ayrılan direkt koşardı, kovalardı falan.
Ya sürekli bir ilişki vardı. Artık kimsenin bir ilişkisi yok. Hani ilişki anlayışı yok.
Kimse ilişki istemiyor.
Bu güzel bir bakış açısı bence.
<laughs> Büşra da ilişkiye karşı biri bu arada. Senin çok uzun zamandır erkek arkadaşın yok.
Evet. Benim 3 yıldır yok erkek arkadaşım.
3 yıl.
İnsaf ve buna alışırsan hiçbir zaman olmayacak, biliyorsun değil mi?
Ya buna da 3 yıldır <laughs> alışmış olmuşumdur büyük ihtimalle. Sence döner mi?
Bence dönerler genel olarak. Çünkü bir şey söyleyeceğim şimdi, at gibi gitmek dediğimiz <laughs> deyim yani birden hani hiçbir şey olmamışken, ortada hiçbir şey yokken eğer gittiyse, sizi terk ettiyse mutlaka pişman olur.
Evet.
Ama ne yapacaksınız? Asla.
Tekmeyi. <laughs> Bir de şey teyzenin sözü var ya.
Evet. <laughs> O da çok iyiydi.
Erkekler neydi?
Neydi? Ay.
Kıçına tekmeyi basınca hop bir şey oldu.
<laughs> Neydi ya, o da çok iyiydi. Instagram'da paylaşmıştım.
Unuttum onu ama.
Neyse, hatırlayamadım.
Neyse. Hadi kapatalım.
Neyse, evet, çok konuştuk ya.
Bayağı.
Hiç planlamamıştık gerçekten.
<laughs> Evet, bu çok doğaçlama oldu.
Çok plansız ve doğaçlama oldu. Umarım eğlenmişsinizdir siz de. Büşra'yla daha çok video yapmamı istiyorsanız, hatta bir video fikrimiz daha var, onu da isterseniz çekebiliriz. Ben Büşra'yı giydireceğim, Büşra beni giydirecek. Hem kombin videolarını seviyorsunuz.
Aa, evet.
Hem bir tane de sarışın kombini <laughs> görmüş olursunuz.
Sarışın kombini.
<laughs> Evet. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Aşağıya yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Aa.
Hoşçakalın.
Bye bye.